Hadi bakalım motorcu kavgaları da şimdi. Severiz, sayarız.
Rahat bir yer, mükemmel yapı.
Güzel seri.
Ben normalde garantiden çıkaracaktım ama yani
Hala o içimde videonun başında bir tırcı abi kavga ediyordu ya, hala o video aklımda bir yerlerde hocam. Hala.
işçiliklerini gördüm.
Onu hala koymadılar abi.
Hala aklında bir yerde misin? Bütün fikirlerim değişti.
Hala aklımda bir yerde o. Hadi buyur. Hadi buyur abi.
Abi niye annem fren yaptın? Abi tutanak tutanı gel.
Ya yemeğimi düşürdü ya. Adam da önüme girdi abi, benim bir şeyim yok ki. Abası gidiyor pezevenk.
Bu ne düşmüş lan?
Neyin gidiyor? Senin bir şeyin var mı?
Yok abi. Var mı tutanak kağıdın var mı abi?
Tamam, benimkinde önemli değil. Seninkine bak, sen kendine bak.
Abi motor daha yeni benim ya.
He.
<coughs> Bu kanal tarafından sağlanan bütün içerikler sadece eğitim ve eğlence amaçlıdır. Tamam. Lan.
Alamadık daha doğrusu, paketimizi bekliyoruz. Bir saniye.
Ne oldu lan?
Tamam sen kavga etme. Geç. Tamam sen geç. Boş ver, geç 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 geç. Geç geç tamam geç sen de geç. Tamam geç hadi, tamam geç geç. Geç hadi geç, tamam geç. Tamam. Sen de geç hadi geç. Geç hadi geç.
Abi niye böyle sakin konuşuyor ya?
Tamam oğlum geç geç. Geç tamam geç. Oğlum geç, boş ver boş ver.
Geç abi, geç abi.
İndirilmez tamam geç hadi.
Geç abi, geç.
Tamam hadi geç geç geç.
Geç abi, geç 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 geç.
Geç. Sen de geç. Sen yolcu musun? Geç hadi.
Burada yolcu indirmeyeceksin.
Tamam geç hadi geç, uzatma uzatma geç. Tamam dayı uzatma sen de ya. Geç tamam geç direksiyona ya. Kapa kapıyı. Kapa. Kapa geç sen de geç. Hadi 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 geç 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 hadi.
Geç geç geç.
Hadi.
Geç.
Sen geç oğlum geç hadi geç.
Geç. Geç. Heh. Geç abi.
A few moments later.
Bak.
Geç geç geç. Geç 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 tamam geç.
<laughs> Yine başladık ya.
Geç geç.
Geç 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 geç.
Geç geç. Sen arabana geç tamam geç. Geç hadi geç geç hadi geç. Geç. Işık yandı ışık ışık geç.
<laughs> Ya.
Yok yok geç geç.
Geç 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 geç. Geç.
Benim bir başıma geldi bir yerde biliyor musun?
Ablacığım.
Korkusuz ne yaptı biliyor musun?
Heh.
Abla sen de geç.
Arkadaşınız, meslektaşınız.
Geç çocuk.
Kavga çıkmasın diye ben gittim.
Teşekkür ederim.
Ben ayırdım iki tarafı. Kavga ediyorlardı. Hani şu haklı bu haklı demedim.
Var ya.
Olur.
Arabamla geldi bana değil. Adama nasıl giriştiler, nasıl giriştiler.
Boş ver, yok biz kavga yancısı değiliz. Ayırmaya gittim ben. Motozey.
Abi elime geldi, ne yapıyorsun? Ayağımı kıstırdın. Aptal.
Paşa ya! Paşa! Hayır ya. Tamam.
Ayağımı kıstırıyorsun. Ya sus!
Hadi bebeğim hadi. Kusura bakma ablam.
Terbiyesizlik. Ailenin yanında bari yapma. Ay genç adam iki tane vursa ailenin yanında sana ne olacak?
Göte bak. Lan kaldır. Lan. Abicim. Ayıp ya.
Geldik. Burada da bir tane dokuzumuz var. Polis geldi.
Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin.
Aa girdi bu editler yine ya.
Gece gece rahatsız etmek istemezdim.
Başladık yine abi ya.
Polis geldi. Bir tane polis var şu anda.
Bu arada bu kanalın sahibi bize şöyle bir info verdi. Bu editleri kanalın sahibi yapmıyormuş. Video sahipleri yapıyormuş. Anladınız mı? Öyle bir Aynen, kısa bir dipnotmuş hocam.
Bu derliyor.
Biz bilmiyorduk, adama sallıyorduk boş yere amına koyayım ya.
Sıkıntı yok. Bana bak Murat, oynama,
Yok biz bir ara kanala salladık ondan. Kusura bakma hocam.
Oynamayın.
Ben gidiyorum, yolumdayım.
Yerinizden ya. Şş, bana bak. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. İleride duralım, burası çok sıkıntı.
Motordan da.
Tamam dur bekle.
Merhabalar, ismim İbrahim Yılmaz.
Bak.
Birader o adam da kart var ama. Kanka sıkıntı yok, biz problem.
Ne diyor? Ne diyor? Adam ne diyor?
Anlatıyor bir şeyler, bir şeyler dediler de anlamadım.
Kanka tamam sıkıntı yok, geçiyor, geçti, geçti, geçti.
Aman bak bir küfür ederim sana var ya.
Bitti. Kanka bizim o tarafa geçersek alt tarafa hiçbir sıkıntı olmayacak. Şehir içi böyle şu anda.
Neye gerildiler bu kadar ya? Ha egzozdan mı yani? Oo. Bir daha bakacağım buraya, dur.
Bak.
Hayır. Arabanın farı o kanka. Şeyim gerçekten ya. Şeyim gerçekten.
İyi adam bir şey dememiş lan bu arada.
Merhaba abi. Sağ ol.
Olay çıkarmamış yani adam.
Ha, sıfır motoru. İyi misin? Arabanla bırak onu.
Bir şey diyeceğim, arabanın dört yakması lazım değil miydi?
Yakıyor ya. Yanıyordu. Abi arkadaşlar iyi abi de bir abiden bir özür mözür bir dilesi hala o fara bakıyor amına koyayım. Diledim bilmiyorum da. Yani videodan gördüğümüz kadarıyla hiç gitmedi adamın yanına galiba. Ben onu anlamadım yani. Hala şeye bakıyor, ulan bu far benim far diye mi bakıyor ya. <laughs> İnşallah gitmiştir yani. Aha.
Açayım mı?
Yok açma. Olmaz artık, ben söyledikten sonra. Abi zaten siz durdurmadan girdik. Ben bu işten hiçbir şey anlamadım. Biz geriden gerek de.
Ben gideyim geleyim kamerayı.
Ya biri Antep diyor, biri Kayseri diyor. Abi neresi buraya?
Açayım beni durdur. Bir sorgula bari ya. Ehliyetime kadar hazırladım ya.
Ha.
Abi bir eksik bulmaya çalış ya.
Bana ne oğlum?
Cezanı niye ödemedin de? Kolay gelsin.
Abi bir şey olacak ha. Ne oldu lan?
Gelsene. Gel gel. Abi sen baksana.
İyi misin? Dur. Şöyle geç abi, geç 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 geç.
Motoru kaldırın. Tamam
kanka, motoru, sen motoru siktir et, biz ayarlarız motoru.
Bunu biz izlemiş miydik?
Geçmiş olsun kardeşim.
Bir şeyin var mı? Benim bir şeyim yok.
Kaldırtma, kaldırtma.
Sana mı çarptı?
Yok, ben arkasındaydım ya abi.
Sende bir şey var mı?
Ben de bir tane.
Tamam kardeşim, şurayı da şey yapın, kimse şey yapmasın.
Açtan yaralı var mı? Ben de anlamadım, bir şey oldu ama. Neden herkes geç yazıyor? Çünkü arkadaşlar yani chat'tekilerin bazıları şakayı nerede yapacağını bilmedikleri için o yüzden bence yazıyorlar. Yani anladınız mı? Ben anlamıyorum ya, artık saldım. Abone yani modlara bırakıyorum. Modları ben size dedim ki gerekli yerlerde alın şeyleri abone moduna, sonra açın. Bu kadar basit. Al abone moduna şimdi. Sonrasında şey yap. Hiç yayın akışı bozulmasın yani. Bak böyle olunca çünkü sürekli olarak yayın akışı bozuluyor yani. Heh, kalsın, açarsınız geri. Sizde orası yani. Bu zor değil. Abone modunu alıyorsun, sonra kapatıyorsun. Devam ederlerse banlıyorsun. Bu kadar basit. Teşekkürler.
Kasksız gelirim diyordu ya.
Kim? Ha.
Seyret. Adamın kafayı kaskı tuttu ama.
Ekipman önemli işte.
Yani bak
sadece kaskla da olmuyor.
Şu bile önemli ha.
Tabii oğlum ya. Adam şurada sürüklüyor. Şuraya bak, asfalta bak.
Ben sandım sizden birine falan
PM bağımlısı, çok teşekkür ederim.
Yok. Ben de öyle bir şey oldu
Biri birine vurdu sandım.
Ben de ilk öyle bir şey zannettim. Ama sonra baktım sen benim önümdesin. Bu çok gerideydi. Dedim kimse bize vurmadı herhalde.
Hadi son bir tane daha izliyoruz. Son oyun zamanı hocam. Bu neymiş?
Ne oynayacağız dostum?
Bilmiyorum dostum. Siz geldiniz mi ya?
GTA playlist hazırlayayım mı?
Biz bugün yine GTA sözü verdik değil mi? Geçen oynayamadığımız için.
Geçen oynayamamışsınız, o yüzden dedim.
Yiğit'in hoş geldin. Oyun olur, oynayak. Oynayamadık gibi adam akıllı ya.
Hobbit özlediğimiz zamanlar mıydı?
Yok, söveceğiz yine sana, öyle iş yapma. Ya, kaçamazsın yani. Hadi izliyorum şunu o zaman, hazırla sonra gidelim.
Tamam, neler koyayım ama onu da söyle de hani.
Ne oynayalım?
Bir tane Sumo Crash koyayım diyorum. O tek bir atımlık bir tane başlangıç.
O değil.
Yapalım.
Takımlı sumo var diye ondan yap.
Alanda durduğumuz mu?
Evet o.
Tamam.
Face to face, ayak parkuru. Parkur. Deadline ne?
Deadline 4 kişilik.
Götünü vur olan değil mi?
Sildario var.
Hı.
Paraşüt puan geldi mi?
Hemen bakıyorum.
Paraşüt puan geldiyse onunla oynayalım.
Kontrolsüzce şerit değiştiren motorcu, şerit değiştiren araçla aynı anda çıkınca bu olay yaşanıyor.
Gelmemiş.
Yapma be. RPG vs kardeş bugün amına koyayım harbiden.
Ben özür dilerim. Ben <laughs> anladım.
Paralel evren mi lan, ne bu?
Hallettim ben, sıkıntı yok. Yani gazladığınız zaman böyle şeyler de olabiliyor. Dikkat etmek gerekiyor gördüğünüz gibi.
Paralel evren galiba bu.
Burada benim suçum var, onun suçu yok. Ben aralardan gittiğim için tehlikeli.
Uzun zamandır videolarda mütevazi motorcu ile mütevazi arabacı denk gelmemişti.
<laughs>
Yani kaza yapsak suç benim. Neyse, en azından kurtarabildiğimizi gördük.
Videoların devamı için beğenmeyi ve düşüncelerinizi yorum olarak eklemeyi unutmayın.
Eğitim. Ben eğitim tarafını tam anlayamadım mı? Dur bakalım çözeceğiz amına koyayım.
Hasta getirdiğini iddia eden bu kişi motorcunun yoluna geçerek üstüne
Sen kahvenin çıktığını izledin mi?
Ne?
Kahvenin gözüktüğünü izledin mi?
Ya onu attılar bana, evet.
gidiyor. İlk başta sakin giden olay devamında tehditlere dönüşüyor.
Insta'da gördük.
Ha? Ha kayıtla. Dayı beni görüyorsun ama.
Oo.
E tamam da yol kimin? Yol kimin? Bana onu bir söyler misin? Yol kimin?
Şimdi tartışalım arkadaşlar. Bir saniye. Bakıyoruz şimdi. Abi sinyali vermiş. O sağdan gelen arabanın her zaman önceliği mi vardı? Sağ, evet. Ya buradan. Yol motorcunun baba.
Dayı beni görüyorsun ama.
Abi direkt kafayı sokmuş oraya. Abi de birazcık sıkıntı var.
E tamam da yol kimin? Yol kimin? Bana onu bir söyler misin? Yol kimin?
Salih yola giriyor.
Yavrum yol buradan değil şu anda.
Ya raydık şimdi detaylara gireceğiz ya.
Birbirimize sinyal veriyoruz. Sen dikkat et.
Abicim sinyal veriyorsun da girme şartın yok. Önce bir yol müsait olacak, ondan sonra gireceksin.
Benden niye bekliyorsun her şeyi? Onu anlatmaya çalışıyorum.
O ne demek ya amına koyayım.
Bak ben buraya hasta getirdim.
<laughs>
Az bir dur 2 dakika.
Ha aslan var diyor.
Değil mi?
Az bir dur 2 dakika ne ya?
Her şeyi bizden bekliyorsun ya.
Yol benim. Sen beni çiğneyeceksin diyorsun ki 2 dakika dur diyorsun.
Hadi abicim hadi. Hadi aç yolu ya, hasta getirdim ya. Yazsana yolu aslanım.
Ya insan bir özür diler, özür diler.
Ya özür dileyecek bir şey var mı bu?
Var, özür dileyeceksin, bu kadar.
Yok öyle bir şey. Devam et hadi. Ya yürüsene.
Bağırma.
Bak şimdi vallahi ezeceğim seni. Bak hasta getir.
Ezeceğim beni.
Uzat şuradan.
Çocuk olmasaydı ben sana yapacağımı bilirdim. Sen dua et, arkada çocuk var. Tamam. Şöyle bir plakanı alalım da. Geri
Ya bu çok boş uzadı ama ya.
zekalı ya.
Harbi çok boş uzadı ya.
Bu motorcu yolda giderken takipçisiyle denk geliyor. Tek teker yapan diğer motorcu bir anda ters dönüyor. Yeni asfalt ya da mıcırlı asfalt olsa bu kadar şanslı olmayabilirdi. Bariyerlere paralel şekilde düştü.
Al tekere kayıtta.
Oğlum.
Çok gereksiz ya. Allah.
Ah be.
Abi fren tutmadı, inanır mısın?
Ya ah, iyi misin?
Beni bıraktı. Fren tutmadı abi.
Niye bu kadar rahat ya? Burada 09'un sesini yükseliyorum. Gülücük. Baba kaza yapmışsın, sen hala şaka yapıyorsun ya.
Var mısın ya? Arkadaşlar.
Kalçası ağrıyormuş, bir arayalım.
Dur ya bir dakika ya.
Arayalım mı? Motorda bir şey yok, sen siktir et onu.
Motorda zaten şey var da. Koruma takozu gitmiş biraz. Bir şey yok. Teker yapıyorum zaten, bunu gelmiyor.
Teker düşmedim ki zaten.
Tekere indirince düştü, ben görürüm sen. Kameram da çekiyor.
Evet tamam mı? Bir şey yok ya, öyle bir uykum geldi de.
<laughs>
Hala şaka spamlıyor adam amına koyayım.
Kaldırdı, indirirken öne doğru düştü.
Setten geçtim değil mi o siyasetten?
Evet kanka, onları nasıl ilerisi?
Ben onun anasını...
Kahve falan mı bu ya?
Onun yüzünden.
Var mı şey? Yok bir ağrım var mı?
He?
Ağrım var mı?
Yok.
Diğer köpeklere saldırarak zarar vermeye çalışan sokak köpeği paniğe neden oluyor. Motorcu da kendini savunmak için gaz veriyor. Ama olayın ne olduğunu bilmeden gelen diğer kişi köpeği korkuttuğunu iddia ederek duruma tepki gösteriyor.
Ne yapıyorsun annem? Öldüreceğim kendini. Of of of.
Abla niye gülüyor ya oğlum? Vallahi shitpost ortam gibi amına koyayım. Ne oluyor ya kanka?
Abicim daha korkutacak ne yapayım?
Ya önüne işine bak ya.
Ne? Korkutacaksın ne bak?
Saldırıyor, görmüyor musun? İşine bak.
İşine bak ya.
Gerizekalı. Hayır saldırıyor, ben de uzaklaştırmak istedim.
Ya buradan nasıl bu ikisi kavga etmiş olabilir? Oğlum ne oluyor ya? <laughs> Olaylı motor yayını.
Arkadaşınız mı? Yapmayın ya, gidin ayırın. Ayıp oğlum, bu ne ya?
Vallahi yeter abi.
Bak.
Ne oluyor
Kim bunların abisi abisi yok mu hani bunların abisi abisi?
Ama hayırdır yani onu? Ulan siz kime şekil yapıyorsunuz?
Bak.
Kime şekil yapıyorsunuz? Sakin ol oğlum. İndirin lan silahları. İndirin. İndirin bas.
Yine geldi o editler ya.
<laughs> Oğlum şaka mı ya? Evet.
Yorum yok. Konuşursam çok ağır konuşurum.
Tamam, çok verme, çok verme. Dur.
Niye yapıyor şimdi adama yani?
Yok, sıkıntı yok.
Yapmıyor bu.
Benim abi parası.
Yok, sıkıntı yok, canın sağ olsun. Kamera açık ha. <laughs> Oğlum gel gel. 72 bin takipçi olacağız.
Allah'ına.
Evet bak. Bak burada yazıyor.
Oğlum bir şey söyleyeceğim. Ortam çok garip. Yanlış anlamadım değil mi? Burada kavga var. Bunlar burada gaz veriyor. Ne oluyor ya?
Bak, bak burada yazıyor.
Bu motorcu da kendi sınırlarını zorlayarak yükseklere çıkıyor. Yerlerin buz ve kar olması şartları zorluyor. Fakat o hiç geri dönmüyor. Tekerin kara girmesinden dolayı bu durum yaşanacak.
Umarım gece yağış falan olmaz, gözükmüyor. Çünkü yağış olursa yarın buradan inemeyiz arkadaşlar.
Çok üzgün düştü lan motor. Üzüldüm amına koyayım lan motora. Bak bir sarsıldı böyle şey oldu sonra. Ne derdi var acaba?
Karın içine girdim. Karın içine girince de devrildik. Daha çantayı yeni almıştım. İlk kullanımda çanta zortladı. Ona üzülüyorum. Koruma demiri çantası gitti. Gaz açmamaya çalışıyorum. Aslında kendim kaşındım. Kuzuyayla'ya çıkmasam aşağısı sorunsuzdu. Buraya çıkarak biraz kendime iş aldım. Şimdi motoru aşağıda bıraktım.
Buraya kadar atlamadan izlediyseniz muhtemelen video hoşunuza gitmiştir.
İzledik abi. Gitti.
Olaylar hakkındaki düşüncelerinizi yazmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.
Yazalım. Tamam abi.
Diğer bölümde görüşmek ümidiyle güven.
Tamam abi. Görüşürüz. Emir.